Sokaklarda yaşam savaşı veren, tek gözlü bir odada hayatını sürdüren bir oyuncunun öyküsü bu.
Hayatımı bunlarla idame ettiriyorum mesela.
Belki içimizden zamanında parayı tutup sağda solda çarçur etmeselerdi bu duruma düşmezlerdi diyoruz. Fakat para yerine bir yıllık senet alan ve imkansızlığa düştüklerinde 3-5 kuruşa bu senetleri bozdurmak zorunda kalan insanlardı onlar. Böyle bir sistemde para biriktirmeleri, dolayısıyla çarçur etmeleri mümkün değil. Birçok oyuncu ya huzur evinde ya da yıkılmaya yüz tutmuş tek odalı evlerde hayatına devam ediyor. Kimileri ise sessiz sedasız göçüp gitti bu dünyadan. Bazıları yaşamak için sokaklarda fotoğraf sattı, bazıları hamallık yapıp o günü kurtarmaya çalıştı, bazıları ise İstanbul'u terk edip baba ocağına döndü. İşte bu isimlerden biri de Adnan Karabacak. Kim bu emektar oyuncumuz? İstanbul 79 filmini aklınıza getirin. Kadir İnanır yolda yürürken sigara satan bir çocuğu çevirip sigara ister. Kaç para diye sorduğunda 25 lira cevabını alır. O sırada Kadir İnanır, "Ulan 15 liralık sigarayı 25'e satmaya utanmıyor musun?" deyip çocuğu karga tulumba sürüklemeye başlar. Ardından çocuk bir şekilde kurtulur ve hışımla bağırır.
Ulan dünyada namuslu bir sen mi kaldın be orospu çocuğu?
İşte o çocuk Adnan Karabacak'ın ta kendisidir. Sadece bu filmi mi? Elbette değil. Bekçiler Kralı'nda bakkalın çırağı, Umudumuz Şaban'da kahvehanenin ringosu, Gerzek Şaban'da da kağıt paraya imza attıran uyanık çocuk yine Adnan Karabacak'tır.
<laughs> Bu Osman kadar keriz herif yoktur dünyada. Bütün parasını imzalayıp bize verdi.
Yusuf ile Kenan filminde senaryo gereği Yalçın Avşar'ı bıçaklayan, Sefiller filminde Küçük Emrah'ın hain arkadaşı yine odur. İşte bu hikaye fırlama mahalle çocuğu tiplemeleriyle Yeşilçam'a güldürü katan, son yıllarında vefasızlığı dibine kadar hisseden bir emektarın hikayesi. Adnan Karabacak 15 Nisan 1963'te Erzincan'da doğar. Ailesi İstanbul'a göç edince çocukluğunu da bu koca şehirde geçirir. Küçük yaşlarda Yeşilçam sevdası düşer Adnan'ın aklına. Gece gündüz Yeşilçam sokağındadır. Amacı ünlüleri daha yakından görmek ve kısmet ya bir rolde de kendisi oynamak ister. Normalde tornacı olarak çalışır Adnan Karabacak. Ama Yeşilçam onu öyle bir sarmıştır ki işi gücü bırakıp Yeşilçam sokağında yaşamaya başlar. Orada ünlü isimlerle sohbet kurup zaman geçirmeye çalışır. Fırsatın kendisine geleceği anı iple çeker. Orhan Aksoy'un ekibinde çalışan birinin onu görmesiyle oyuncu olma fırsatını da yakalar küçük Adnan. Ona film var oynar mısın diye sorduklarında o da cümlenin bitmesini beklemeden evet der. Ve Adnan Karabacak 1979 yılında Orhan Aksoy'un yönetmenliğini yaptığı, Kadir İnanır ve Semra Türel'in başrolünde olduğu İstanbul 79 filmiyle Beyaz Perde'ye merhaba der.
Bu filmden sonra küfür eden çocuk olarak ünlenir. Ama Adnan Karabacak asıl şöhreti Kemal Sunal filmleriyle yakalar. Bu filmlerde bazen uyanık, bazen serseri, bazen de racon kesen bitirim çocuktur. Katma Değer Şaban'daki baloncu rolü onun Kemal Sunal'la çevirdiği son filmi olur.
Buyur, demli çayın hazır abicim.
Sen kimsin lan?
Ben de bu mahallenin ringosuyum, ufak ringo. Müsaadenle kahvende ayakçıyım abicim.
Bu filmler haricinde Yusuf ile Kenan, Kara Gurbet, Sevgi Payı, Huzurum Kalmadı, Bir Ana Bir Oğul, Ah Güzel İstanbul, Körebe ve Aşkı Ben Mi Yarattım gibi 50'ye yakın filmde irili ufaklı roller alır. O yıllarda para kazanmak birçok emekçi gibi onun için de zordur. Senetle ödenen paraları yarı fiyatına nakite çevirip öyle hayatta kalmaya çalışır. Yüzlerce oyuncunun düşündüğünü o da düşünür. Yeşilçam asla son bulmaz ve bu devran on yıllarca sürer der. Ancak yüzlercesi gibi onun da düşünceleri, hayalleri yerle bir olur. 90'lı yıllarda Yeşilçam çöküşe geçer ve sinema eski şaşalı günlerini kaybeder. Sonunda da tükenir. Televizyon dizileri popülerdir artık. Adnan Karabacak da televizyon dizilerine yönelir. Fakat aradığını bulamaz. Hayalini kurduğu Yeşilçam onu hayal kırıklığına uğratınca koskoca İstanbul'da yapayalnız kalır. Artık İstanbul onun için fazladır. Burada yaşamak zordur. Yeni hayat, yeni umut düşüncesiyle sevdiği başka bir şehir olan Aydın'a göçer. Onun için sinema ve televizyon defteri çoktan kapanmıştır. Yıllar yılları kovalar. Ne Yeşilçam kalmıştır ne de hatırlanan Yeşilçam oyuncuları. Hayatta kalanlar da bir bir göçer bu dünyadan. Kimisi yapılan törenler eşliğinde gider, kimisi de kimsenin haberi olmadan sessizce uğurlanır. Vefasızlığı yaşayan yüzlerce oyuncunun dramını izleriz ekranlarda. Adnan Karabacak da ortalardan kaybolan, hatırlanmayan oyunculardan birine dönüşür. 90'lı yıllar biter, 2000'li yıllar gelir. O biter 2010'lar derken 2021 yılında Adnan Karabacak'a rastlanır. Artık o bir Yeşilçam oyuncusu değil, sağlık sorunlarıyla boğuşan ve geçimini sokakta tablo satarak sağlayan, tek odalı kiralık bir evde yaşayan eski bir oyuncudur. Zar zor ayakta duruyor, güçlükle konuşup hareket ediyordur. Kalbinden rahatsızdır ama vefasızlık onun kalbini daha fazla acıtmıştır. 2022 yılında önce Vatan'dan Habib Babar'a verdiği röportajda yaşadıklarını boğazı düğümlenerek şöyle anlatır. Son 5 yıldır kalp problemim var. Geçtiğimiz günlerde fenalaştım. Komşularım apar topar beni hastaneye kaldırdı. Hemen yoğun bakıma alındım. Burada birkaç gün gözetim altında tutuldum. Daha sonra taburcu edildim. Doktorlar acil kalp pilinin takılması gerektiğini söylediler. Önümüzdeki aylarda kalp pili takacaklar. Oyuncu dostlarımdan arayanım soranım olmadı. Eski çamlar bardak olmuş.
2-3 kişinin dışında ne arayan oldu ne de soran. En büyük moral kaynağım hayranlarım oldu. Sosyal medya hesabımdan bol bol geçmiş olsun dileklerini iletip bana moral verdiler. Yeşilçam'ın birçok emektar oyuncusunun durumu benden farklı değil. Birçok meslektaşımızın cenazesi birkaç kişi tarafından kaldırılıyor. Yani ne sağlıkta varlar ne de cenaze törenlerinde. Bu duruma gerçekten çok üzülüyorum. Biz Yeşilçamcılar birbirimize sahip çıkmalıyız. Zaten beş parmağı geçmeyecek bir emektar oyuncusu grubu kaldık. Ben boş zamanlarımda yaşamını yitiren oyuncu arkadaşlarımın mezarını ziyaret ediyorum. Mezarlarını temizliyor, dua okuyorum. Son yıllarda tablo satarak geçimimi sağlamaya çalışıyorum. İstanbul'da bu şartlarda yaşamak mümkün değil. Burada tek odalı bir evde 700 TL kirada oturuyorum. Durum böyle olduğu halde çok zorlanıyorum. Tam 22 yıl oldu. Setlerden uzağım. O kadar çok özledim ki anlatamam. Ben Yeşilçam sokağında oyunculuk uğruna banklarda yatıp kalkan adamım. Bendeki bu aşk ölene kadar bitmeyecek. Set benim yaşam kaynağım. Setleri, Natuk Baytan'ı, Memduh Ün'ü, Orhan Aksoy'u, Kemal Sunal'ı başta olmak üzere yaşamını yitiren birçok yönetmen, yapımcı ve oyuncuyu çok özledim. Eğer onlar sağ olsalardı bizler hala setlerde oluyor olacaktık. Her İstanbul'a gittiğimde önce Yeşilçam sokağına giderim. Orası bizlerin hayatının geçtiği, hayallerinin gerçekleştiği yerdir. Hala Yeşilçam sokağına gelen oyuncular var. Onlarla bir araya gelip eski günleri yad ediyoruz. Yani fırsat buldukça Yeşilçam oyuncularıyla bir araya geliyorum. Ben vefasızlığı sevmiyorum. Onlarla buluşmak bana ayrı bir mutluluk veriyor. Biz sinemaya aşık, oyunculuğa aşık insanlardık. Karın tokluğuna sete koşup rolümüzü yapardık. O dönemler elimize senet tutuşturuyorlardı. Paramızı almak için senet gününü beklerdik. Zaten aldığımız parayı da aylarca borç aldığımız yerlere dağıtırdık. Biz gerçek anlamda sanat yapıyorduk. Sinemada öyle muhteşem paralar kazanmadık ama kimseye de muhtaç olmadık. Ben o günleri çok özlüyorum. Sette herkes aileydi. O güzel günleri unutmam mümkün değil.
Bazı işte böyle kendi hediyelik eşya satıyorum. Dolaşıyorum mesela, onun bunun ayağına gidiyorum, seyyar şey yapıyorum, bunlardan satıyorum.
Bu duruma düşen yüzlerce oyuncudan sadece birisi Adnan Karabacak. Daha nicesi zor şartlar altında yaşam savaşı veriyor. O bizi içine çeken, sıcacık sahneleriyle yüzümüzde gülücükler açtıran Yeşilçam artık olmasa da ondan geriye kalan bir avuç insandan biri de Adnan Karabacak. Şimdilerde tek odalı bir evde yaşam savaşı veriyor. Bir zamanlar bitirim tiplemeleriyle hepimizi kahkahaya boğan, Yeşilçam gibi geçmişin tozlu sayfalarında solan, sattığı tablolar gibi maziyi bir camın ardından izleyen, vefasızlığı en derininden yaşasa da geleceğe hala umutla bakabilen bir Adnan Karabacak geçiyor bu hayattan.